Merhaba, bugün kuantum fiziğini konuşacağım. Kuantum fiziğini özel yapan şeylerden biri dolaşıklıktır, yani entanglement. Ancak yakın zamanda yapılan bir deneyde fizikçiler dolaşıklık olmadan da dolaşıklık etkilerini elde edebildiklerini gösterdiler. Bu olmamalıydı ama oldu ve şu anda kimse tam olarak ne olduğunu anlamış değil. Acaba kuantum fiziği mi kırıldı? Gelin birlikte bakalım. Önce dolaşıklığın ne olduğuna bakalım. Dolaşıklık, birden fazla parçacık arasındaki özel bir korelasyondur. Bu korelasyon kilometrelerce mesafe boyunca bile bozulmadan kalabilir. Ama mesafe boyunca korelasyon tek başına kuantuma özgü bir şey değildir. Örneğin telefonunuzdaki saat, diğer herkesin telefonuyla uyumlu çalışır. Bu da bir tür korelasyondur. Fark şurada, kuantum dolaşıklığında korelasyonlar klasik fiziğin izin verdiği sınırları aşar. Bunu test etmek için bilim insanları parçacıkların belirli özelliklerini ölçer ve ölçüm sonuçları arasındaki korelasyonları hesaplar. Eğer korelasyon gücü belirli bir sınırı aşıyorsa bunun gerçekten dolaşıklık olduğunu anlarız. Bu testin adı Bell testi. John Bell tarafından önerilmiştir. Alexander Graham Bell'le karıştırmayın. Bir not, dolaşık parçacıklar birbirlerini uzaktan anında etkilemez. Yani bir parçacığın ölçümü diğerini sihirli şekilde etkilemez. Ortada daha derin bir matematiksel yapı vardır. Peki nasıl dolaşık parçacık üretiriz? Aslında çok da zor değildir. Enerjiyi paylaşmaları gereken ama hangi parçacığın hangi payı aldığı belli olmayan süreçler dolaşıklık yaratır. Örneğin, özel bir kristal kullanıp tek bir fotonu gönderirsiniz. Bu kristal iki foton üretir. Momentum korunumu nedeniyle bu fotonlar artık dolaşıktır. Yeni deneyde araştırmacılar yine fotonlarla çalışıyorlar ama kurulumları biraz farklı. 4 farklı kaynakları var. Bunlar lazerle uyarıldığında bazen ikili foton üretiyor. Sonra fotonlar iki ölçüm istasyonuna gönderiliyor. Bir istasyon birinci iki kaynaktan gelen fotonları, diğeri ise ikinci iki kaynaktan gelenleri topluyor. Önemli nokta şu. Deneyde kullanılan yöntem, fotonların hangi kaynaktan geldiğini ayırt etmeyi imkansız hale getiriyor. Yani ölçüm yapıldığında fotonların gerçekten hangi çiftten çıktığını bilemiyoruz. Her ölçüm istasyonunda fotonlar faz kayması sonrasında girişim yapıyor ve buradan Bell testi uygulanıyor. Şimdi işin şaşırtıcı kısmı geliyor. Normalde yalnızca aynı kaynaktan çıkan fotonlar dolaşık olmalı.
Yani bir tarafta dolaşıklık var, diğer tarafta var. Ama sağ ve sol taraftaki gruplar arasında dolaşıklık olmamalı. Buna rağmen yapılan ölçümler sağ ve sol tarafın da dolaşık olduğunu gösteriyor. Bu nasıl olabilir? Araştırmacılar da tam olarak bilmiyor. Yalnızca fotonların kaynağının belirsiz olmasıyla ilgili olabileceğini düşünüyorlar. Yani hangi foton nereden geldiği bilinmediği için sanki dolaşıklık iki tarafa yayılmış gibi bir sonuç çıkıyor. Tabi uzmanlar arasında farklı görüşler var. Örneğin Stefano Parisani deneyde kullanılan post seleksiyon sürecinin sorun yaratabileceğini söylüyor. Çünkü bu kaynaklar her zaman 4 foton üretmiyor. Bu yüzden araştırmacılar yalnızca gerçekten 4 foton çıkan verileri seçiyor. Belki de bu seçim hatalı bir sonuç doğuruyor. Başka bir görüşe göre aslında ortada dolaşıklık yok ama hesaplama yöntemi dolaşıklık varmış gibi görünüyor. Bir diğer fizikçi ise lazerin sandığımızdan daha garip bir şekilde iki tarafı birbirine doladığını öne sürüyor. Lazer ışığının kuantum özellikleri sandığımızdan daha karmaşık olabilir. Her ne olursa olsun araştırmacıların gerçekten ölçtükleri şey doğru görünüyor. Bu yüzden deneyin sonucu tamamen göz ardı edilemiyor. Ama kuantum fiziği çöktü demek için de erken. Daha çok bir bilimsel sürpriz, belki de küçük bir hata, belki de çok daha derin bir keşfin başlangıcı. Peki eğer gerçekten dolaşıklık olmadan dolaşıklık elde edilebiliyorsa? Bu durumda kuantum fiziğinin temellerinde büyük bir boşluk olabilir. Çünkü dolaşıklık kuantum teorisinin kalbinde yer alır. Onsuz kuantum bilgisayarlar, kuantum iletişim, hatta birçok kuantum teknolojisi olmazdı. Sonuç olarak elimizde ilginç ama henüz tam açıklanamayan bir deney var. Eğer doğruysa fiziğin temel taşlarından biri yeniden yazılmak zorunda kalabilir. Eğer hata varsa bu da bilimin doğasıdır. Yanlışları eleyerek gerçeğe yaklaşırız. Belki dolaşıklık olmadan dolaşıklık vardır. Belki de değil. Ama kesin olan şey şu: kuantum fiziği bizi şaşırtmaya devam ediyor.